Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir torba dolusu ve şurada da
Abur cubur yiyeceğiz.
Bir torba değil bu arada.
içeceklerimiz var. Pardon, yanlış söyledik.
Bir poşet.
Ay ya, bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bunu açınca dökülmesin.
Arkadaşlar
Gerçek söylüyorum. Çünkü çalkalana çalkalana geldi buraya.
bakın. Şöyle güzel bir içeceğimiz var.
Olsun bir şey olmaz.
Frittim bir şey falan.
Frittin şey.
Elif aşağı inelim. Aşağı. Aşağı. Evet arkadaşlar, şimdi ineceğiz.
Ver ben göstereyim.
Yiyeceğiz birazdan. Şöyle.
Yalnız biz neredeyiz derseniz, hatta short videolarında görüyorsunuz, Samsun'dayız.
Evet arkadaşlar, Samsun'u gezmeye geldik.
Uy.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gelin hadi. Evet.
Baba bu ya çok korkuyorum.
Öyle.
Bu arada bu benim. Bu benim Sinas.
Evet, bunlar da benim kuzenlerim. Söylemeyi unuttum. Burada benim kardeşim biliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Hatta abur cubur gömme videosunda o da vardı.
Arkadaşlar evet, şimdi abur yiyeceğiz.
<laughs> Hiç bundan bahsedelim.
Dur.
Arkadaşlar bakın bunlar.
Gelin. Dur arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar bir tane şöyle Haribo'muz var. İki tane çubuk kraker. İki tane de çikolatamız var arkadaşlar. Şöyle.
<laughs>
Arkadaşlar işte yiyeceklerimiz var. Arkadaşlar burada böyle bir tane açacağımız var. Şimdi arkadaşlar
Dur bir dakika arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar içinde böyle bir şey var.
150 milyon kere arkadaşlar için sizi kutluyorum.
<laughs>
şimdi ilk içeceğimizi açıyoruz.
Evet.
O benim. Ben bundan korkuyorum.
Oh, dur şöyle.
Bismillah. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz.
%100 olacak.
Oh.
Arkadaşlar önce ben tadına bakıyorum. Yok yeşil yeşil.
Arkadaşlar kapağı çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Koklayın arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya bizi kandırmıyorlarmış. Cidden kayısılı bu arada. <laughs> Ben de çok.
<laughs> Evet. Gerçekten kayısılı mı merak ediyorum.
Arkadaşlar şimdi ikinciyi açıyoruz.
Güzel he. O kadar güzel değil. Asitli olduğu için biraz kötü.
Seni görüyorlar değil mi?
He. Evet.
Al Elif.
Evet.
Tadına bak.
Şimdi ben tadına bakacağım. Ay.
Evet tadı o kadar güzel değil ama.
Çok güzel kokuyor ama arkadaşlar.
Bismillah.
Güzel, tadı güzel ama asitli olduğu için biraz kötü.
<clears throat> Kapağı nerede Almina? Kapağı ne yaptın? Tamam. Arkadaşlar
Güzel. Bildiğin meyve suyu arkadaşlar.
kokusu çok güzel ama.
Şöyle.
Şimdi arkadaşlar ben açıyorum. Açtım.
Arkadaşlar Haribo yemek istiyorum.
Al Almina. Sen de iç.
Biraz.
Biraz kardeşim içsin yani Almina.
Şöyle. Ananaslı.
Arkadaşlar Haribo ananas, limon, çilek, elma, portakal.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Tadı çok güzel.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar neyden bundan başlayalım mı Elif?
Evet Haribo.
Hadi buradan başlayacağız.
Şöyle bir açalım.
Göster arkadaşlar.
Şöyle bir yer açtık. Bak şöyle bir yer açtık.
Şu.
Evet şöyle.
Arkadaşlar bu arada benim yatağımda
Şöyle bir yer açtık. Bakın arkadaşlar.
Şöyle.
yiyoruz.
<laughs> Elif. Evet.
Başlıyoruz. Abur cubur yiyoruz.
Evet. Aynen.
Nasıl abur cubur yiyorsunuz burada?
<laughs>
Meyve sulu.
Bunları ohatma bağlama yatağın içine şeyi, krakerleri falan.
Yok. Yok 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 dökmeyiz ya.
Kapak bağlamasıydınız ya, öyle olur mu?
Eğer dökerseniz var ya.
<laughs> Yok yok asla.
Dökmeyin inşallah. Açıyorum arkadaşlar.
Yani inşallah diyelim. Yani her an bitebilir.
Açtım.
Hadi bakalım. İlk alışı ben yapacağım.
Dökeceksin sen de dökeceksin.
Hayır.
Elif onu getir. Aymina getir onu. Getir.
Bekleyin ben geleceğim.
Aymina getir onu.
Anne gel hadi.
İnsanlar olmasa içemem. Bardağını bölüşün için, bölüşün de.
Getir onu.
Abağını da ver, böl de.
Yok yok var bizim.
Arkadaşlar
Var mı?
Üçünün ağzını açtınız mı siz bunların?
böyle.
Ha?
Üçünün ağzını açtınız mı?
Evet.
İçmezseniz ne kızım?
İçeriz içeriz.
Evet aynen içeceğiz zaten. Ben bitiremem o yüzden Aymine ile beraber içeceğim. Ay.
Arkadaşlar ananaslının.
Benim de aklıma geldi.
Arkadaşlar bir dakika, bu ananaslı mı? Galiba ananaslı arkadaşlar tabii.
Dur bak. Yo bu limonlu mu? Ananası çünkü böyle beyazlı.
Ha evet arkadaşlar bu ananaslı. Bakın şöyle göster.
Evet.
Bir dakika göremiyorsunuz. Heh.
Şimdi tadını ben yapıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, birisi geldi.
Ben çilek geliyorum.
Kim geldi?
Bunun tadına bakacağım. Ay merak ediyorum. Ters mi tutmuyor? Ah, düştü. Bu.
Ben ver, biraz bende kalsın.
Ben de hiç kalmadı ama.
Bende de.
Yok sana biraz kaldı.
Neyse. Sen ne sonra Yusuf'a işte.
Ananaslı bu mu ananaslı?
Ay yo herhalde. Göster arkadaşlara.
Ananaslı bu. O limonlu.
Arkadaşlar şurada portakallı var.
Limonlu.
Portakallı.
Ananas hangisi?
Arkadaşlar ben şimdi ananas yiyeceğim.
Ananas hangisi?
Dur sana bir tane bulayım. Ah.
Ha öyle.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum ama
Öyle.
Limon. Ananas.
Galiba Yusuf falan hiç gözükmüyor.
Arkadaşlar. Bu da ananas mı bu da?
Biraz şöyle gelin. Aa.
Portakal mı?
böyle limonlu.
Ananas buldum.
O da Aymine yesin.
Biraz başkalarına göster.
Ananas mı bu?
Abla.
Yok ananas değil o.
Ananas yok.
Arkadaşlar.
Ananas aldım.
Şuna bakın. Ayıcık zayıfladı. <laughs> Görüyorlar mı?
Arkadaşlar bakın.
Bir şey yapacağım.
Görüyorlar mı? Boing.
<laughs> Çok güzeller ayıcıklı. Bir de wink.
Evet.
Arkadaşlar hem tatları çok güzel hem de kendileri.
Aynen böyle tut. Çünkü şöyle.
Ayıcığı büyüttüm. Ayıcığı büyüttüm.
Bence şöyle biraz yapalım.
Elif gözüküyor musun?
Ama ayağını çek. Ay abla işte.
Ben küçüğümü ayırdım. Git git git.
Hı?
Git git git.
Neyle ayıcık?
Çilekli ayıcık.
Çilekli lollipop.
Aynen çilekli ve dutlu var.
Bakın arkadaşlar.
Dutlu yok. İşte şu
Dur.
Görebiliyor musunuz?
frambuaz mı? Ne?
Dur o zaman iki tane çilekli alacağım.
Arkadaşlar.
Işık yüzünden görünmüyor. Heh.
İşte bu yüzden elimizde tutalım.
Ama yani böyle herkese de göster benim gibi.
Merak etme.
Oy, düştü.
Niye uzaklaştın? Gelsene Yusuf.
Evet, çok uzaklaştı.
Şöyle. Gel hadi gel.
Bundan sonra bir oyun oynayalım.
Olur. Arkadaşlar şöyle elmaları.
Öbelemedi.
Ve ayıcığın kafası yok oldu.
Arkadaşlar. Evet, tavuk oldu.
Bakayım.
Hani böyle kesiyorlar ya, aynen ona benzedi. Doğru düzgün görebiliyor musunuz ki? Şöyle. İşte size göre kalbe benziyor ama.
Şöyle yani. Şöyle.
Yedim gitti vallahi. Ayıcık öldü.
Ayıcığı nasıl öldürürüm biliyor musun? Acı çekere çekere.
Şöyle.
Önce kafası.
<laughs>
Ne gösteriyorum yani?
Kafasını kopardığını gösteriyorum.
Evet.
Aa, birisinin daha kafası kopmuş.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten doğru söyle diyorsun. Göster.
Bakın arkadaşlar kafası kopmuş.
Bunun da kafası kopmuş. <laughs>
<laughs> Bunun da.
Bunun da.
Bunun da gövdesi kopmuş.
Belki.
Kolları yok arkadaşlar. Kolsuz kaldı acık.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bitti.
Arkadaşlar bitmemiş, yalan söylüyor. İçinde iki tane var.
Anne de bir şey. Bunu da ben.
Evet arkadaşlar Haribo.
Üçümüz taş kağıt makas. Üçümüz taş kağıt makas yapalım.
Arkadaşlar bitti bu.
Ne oluyor ben sana?
Sen ye.
El seni. Anne seni.
Tamam verdim.
Bölelim. Al.
Şimdi sıra telefon istiyor.
Dikkat et arkamdaki kişi.
Öyle bir şey yok sanki. Teşekkürler canım.
Evet arkadaşlar şimdi
Yani ay.
Ben şimdi evkiri yerim.
Dur ya, bu çok bulanık oldu. Dur şimdi. Şunu yiyeceğiz arkadaşlar. Çubuk kraker.
Arkadaşlar niye böyle oldu ben de anlamadım.
Oha! Oha! Elif bak. Elif. Zar zor dayanıyor çubuk kraker.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben...
Ama çubuk kraker zar zor dayanıyor.
Aa, olamaz.
Niye? Bak.
Şöyle bir dakika arkadaşlar.
Ne oldu?
Siliyoruz. Heh, düzeldi. Az önce birisinin parmağı değmiş.
alabilirsin Yusuf.
Kirlendiği için gözükmüyor.
Bakın.
Arkadaşlar çubuk krakeri açıyoruz. Şöyle. Bunu
İki tane var ama biz bunun birisini açacağız değil mi?
hayır iki tanesini yiyeceğiz.
Benim
Birine iki, bir tanesini iki kişi yiyecek, bir tanesini de diğer iki kişi yiyecek. Evet.
Herhalde eşler tamamlandı.
Alın.
Eşler tamamlandı diyoruz.
Evet. Ben seninle yiyeceğim. Arkadaşlar kardeş kardeşi yiyecek valla.
Alın siz kardeşsiniz, biz kardeşiz.
göster de sadece yüzünü gösterme. Ben mi?
Arkadaşlar şöyle.
Ya sen tut ya, ben tutmayı bilmiyorum.
Arkadaşlar Elif bir ver. Arkadaşlar şunun içine bakın. Çok güzeller. Evet arkadaşlar şimdi yemeğe başlayacağız.
Evet.
Değil mi Yusuf?
Sonra bunları yiyeceğiz. Çikolataları yani gofretleri.
Ben yemeyeceğim
Şöyle
Beni
abla.
arkadaşlar açtık.
göstermiyorsun ki. Beni gösteriyor.
Bunları sonra yiyeceğiz. O yüzden şuraya koyduk. Evet.
Abla da çiğsene burasını.
Arkadaşlar babam kardeşim mini saat aldı.
Aklıma şahane bir fikir geldi. Ama
Konuşamıyorum artık.
Abla çeksene burasını.
Böyle Hello Kitty'li.
Çeksene burasını.
Arkadaşlar Yusuf şahane bir fikir bulmuş.
arkadaşlar hani bunda biraz tuz var ya. Buna batınca asiti kaçıyor bak. Değmedi. <laughs> Hadi gel.
Arkadaşlar.
Hadi. Yedim.
Bakın.
Küçük bir balon oluştu. Almina yiyecek mi çubuk kraker?
Ben de yapacağım. Ay. Biliyor musun?
Arkadaşlar bırakıyorum baba.
Ay.
Arkadaşlar <laughs>
Bıraktım.
Biz açmayı bilmiyoruz, o yüzden böylesini açtık. Şimdi ben de deneyeceğim, merak ettim.
ben de deneyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bakın. Bol bol köpük geldi.
Ben de ben de.
Gözükmüyor.
Ben de. Ben de.
Arkadaşlar en iyisi ben de bir deneyeyim. <laughs> Merak ettim çok.
Arkadaşlar çubuk krakeri içine bırakmayın sakın. Böyle kaldı.
Çıkarabilirsin.
Yusuf yapma. Boğazına kaçar.
Deniyoruz.
Aa, dudağımı ısırdım.
Oh oh oh. Oh no. Ver.
Çıkardım.
Bakın arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Aynen yeter. Tamam.
Arkadaşlar bakın karıştırdıkça şöyle köpükler oluşuyor.
Göremediler ki.
Ev tutup göstersene.
Oo, benim bayağı bir çubuk oldu.
Bakın.
Gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bir tane çubuk kraker alıyorum.
Gözüküyor değil mi?
Anam.
Bak bak.
Aa, arkada döküldü.
Şunu dersin.
Ay sesi söyleyelim de şimdi duyarlar.
Arkadaşlar benim buradan
Arkadaşlar demek ki öğrendiniz ki yapmıyorsunuz siz evde.
Aynen.
evde denemeyiniz.
Ve
Dikkat dikkat. Evde denemeyiniz.
hala utanmadan yapıyorum.
Sakın.
Eğer bir daha dökülsün var ya, ben senin yatağında yapacağım. Arkadaşlar ben de çok güzel çıkıyor.
<laughs>
Son anda ağzıma götürdüm biliyor musunuz?
Almina yapma. Şimdi ben bile deneyeceğim, merak ettim. Oy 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 oy. Şimdi nasıl göstereceğim ben? Görebiliyorsanız görüyorsunuzdur, göremiyorsanız da
Elif yapma yapma. Elif yapma. Birisi geliyor.
ah. Birisi geldiği için. Ay.
Ben de yapacağım.
Hayır yapmayın da yeter.
Artık yapmıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar benim midem burada iflas ediyor. O yüzden sigara içmeye başlıyor niye?
Ah. Çikolatalar çok güzel. Bunları sonra yiyeceğiz ama. Şu an arkadaşlar karnımız dolduğu için daha yemeyeceğiz.
Çok yapıyorlar.
Arkadaşlar Yusuf sigara içiyor.
Peki bu da bizi dediyse?
Ben de izliyorum.
Bak bak birileri var. Gel gel. Gel gel.
Geliyorlar mı Yusuf? Geliyor. Nereye gidiyorlar?
Anne yapma öyle.
Hadi Yusuf gel.
Günah öyle yapma.
Yusuf gel.
Yapma öyle. Herkes öyle.
Hadi gel.
Dur dur. Midem bulandı.
Tamam şunu iç bari.
Arkadaşlar şimdi onları iğne atacağım. 3 kişiler zaten, bir de müşteri de var. Şu an öldü. Şu herif öldü. Sen de öldün.
Aa.
Telefona geldi.
Evet.
Mesela bir şansan telefona gelmeyecek.
Bir de bana at.
Dur bir dakika, iğne düşürdü. Arkadaşlar ayağınıza bakın. Bir tane daha düşürdüm.
Arkadaşlar Yusuf'un yaptığı saçma saçma şeyler işte.
Arkadaşlar burada
Keşke bana dedim.
benim yatağıma saldırı düzenleniyor ama.
<laughs>
Ben onların yatağına uzanıyor muyum? Hey! Onlar benim yatağıma uzanıyor mu?
Yusuf sen benim yatağıma bile dokunamazsın ki. Çünkü benim yatağımın nerede olduğunu bile bilmiyorsun.
Biliyorum, yatak odasında.
Tamam ama nerede?
Ama kaldırıldı.
Hangi bölgede? O yüzden yani.
Balkonun orada, balkona gidiş kapısı.
Ben basarım senin yatağına.
Bak yine buldum.
Basarsın mı?
Hadi.
Daha yiyor musunuz?
Diyoruz.
Evet sen.
Almina yiyeceksen ya.
Gidem.
Doyduk arkadaşlar. Bu çubuk krakerleri.
Kaç o? Kaç dakika olmuş? Bir baksana. Oo, çok. Allah'tan bir saat olmamış. Hı. Hı. Saat mi kaç? Almina.
Ben gidem.
Saat 8'i ay 8.30 saat. Saat 8.30. Ters söylüyorum, bir de düz söylüyorum. Abi ne söylüyor?
Yapma.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi doyduk, al Elif.
Ben de içeceğim.
Evet, telefon al. Ben geliyorum.
Evet böyle. Bir de bu videoymuş var. Oy. <laughs> Dur şimdi ben kamerayı... Anne bir dakika. Şimdi ben şu kamerayı... Bir dakika arkadaşlar. O tertemiz. Oldu. Dur bir şöyle yapalım. İyi, parmak izi var ama silelim. Tamam. Bitti. Neredeler bunlar? Yusuf abla.
Sensin abla, Hatice o.
Hayır, o, sen ona abla demelisin.
Geldim arkadaşlar.
Geldi.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi oturup içeceğimi içeceğim. Şöyle.
Sen orada keyif çat. Ben Yusuf'u bulup geliyorum.
Yusuf tuvalette.
<laughs> Ve burada cumbalıyor.
Bakın cumbaladı.
Şimdi döneceğim, geleceğim.
Ben de.
Döneceğim, geri gideceğim.
Amine dur. Dikkat et.
Var ya şu an midemdeki her şey karıştı. Ben şöyle alıp geliyorum.
Başka
Arkadaşlar.
Çıldırdım ben, çıldırdım ben.
Arkadaşlar.
Islak mendil. Islak mendil.
Ablam aldı.
Yusuf hala çıkmadı mı?
Belki.
Abla bana versene bir tane.
Yok yok. Arkadaşlar biz Samsun'daki pazar mı mağaza mı belli olmayan bir yere gittik.
Maşa maşa.
Ben biliyorum. Rus pazarından arkadaşlar var. Arkadaşlar Rus pazarından bunu aldı.
Bunu aldım.
Hadi beraber açalım. Tut Elif. Tut şöyle. Açıyoruz arkadaşlar.
Görünüyor değil mi?
Aha, görünüyor.
Tamam.
Evet şimdi arkadaşlar şöyle kola gibi bir şey. Şöyle kapaklı.
Aa var ya ben onu hiç fark etmedim.
Şöyle arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi şurayı açtık.
Arkadaşlar şöyle bir
Şöyle.
İşte mendil.
tane içinde ama bir sürü var arkadaşlar, ıslak mendil.
İçinde mendil var. Yani ıslak mendil.
Şimdi açıyoruz bu ıslak mendili.
Normalde ben kuruluşunu bilmiyorum ama
Ben kuruluşunu biliyorum çünkü arkadaşım da vardı aynısı.
arkadaşımda var. Ben beğendim yani, o yüzden <laughs> aldım. Yani beğenmeseydim zaten almazdım.
Arkadaşlar ben de size cüzdanımı göstereceğim birazdan. Avokadolu bir tane cüzdan aldım ben de.
O mordu değil mi?
Aha. Arkadaşlar açılabilirse eğer. Şöyle. Açılması da çok zor ya.
Tabii.
Ben açayım.
Açayım mı?
Ben açarım.
Sen şeye tut kamerayı.
Açarım.
Abla.
Ben açarım.
Abla.
Açacağız ya. Almina yapma.
Az kaldı açılmasına. Abla bence ben açayım, sen kamerayı tut.
Bir dakika o zaman. Ben pes etmeyeceğim.
Çok zor gerçekten. Ya, ben zorlanır mıydım bilmiyorum ama. Yani bence zorlanırdım şöyle. Görünüyor mu hafiften? Şöyle görünüyor.
Arkadaşlar tek çare patlatacağız.
Ama nereden patlatılacak?
Patlamıyor ki.
İçinde doğru düzgün hava bile yok. O kadar yani.
Bu köpekli. Köpekli bu.
Hadi. Yok arkadaşlar patlamıyor.
Almina. Sen de ikide bir giyirip giyirip duruyorsun ya. Bak bu tatlış. İşte bu tatlış ikide bir giyiyor. Yerim ben seni ya. Çok tatlısın.
Ben şimdi yerim ya.
Almina.
Tatlısın. Tatlısın. Ne yapayım? Çok tatlısın.
Yok olmuyor, al aç.
Ben de
Arkadaşlar bir türlü açılmadı. Aç onu bana geri ver. Ben koyayım.
şimdi şöyle.
Ne kadar denedim.
Burada bir yerde makas olması lazım. Evet.
Arkadaşlar makas bulamazsak yapacak bir şey yok.
Aslında iğneyle yapabiliriz ha.
Tamam o zaman getir iğneyi.
Baya baya.
Getir iğneyi al. Ver. Al. Evet. Arkadaşlar iğne getirdi Elif.
Görünüyor değil mi? Dur şöyle.
Evet.
Ama böyle ama böyle.
Islak mendilin kokusu geldi mi?
Aa, çok güzel kokuyor.
Evet. Nasıl açacağız işte biz bunu? O zaman bekle şöyle.
Tamam. Oldu mu?
Şuradan bir şey yaptım gibi de. Al. Götür.
Evet, şu an götürüyoruz. Şöyle koyduk.
Açtık arkadaşlar.
Ay tabii tabii.
<laughs> Arkadaşlar kokusu yalnız çok güzel.
Aa. Çok güzel.
Arkadaşlar getir telefonu Elif. Getir getir getir. Arkadaşlar koklayın.
Şahane.
Koklayın koklayın.
Nasıl koklayacaklar? Soruma sahip.
Evet, otur buraya. Otur. Arkadaşlar Samsun'da bulabilirsiniz.
Ay.
İstanbul'da da bulabilirsiniz ama.
Aynen, her yerde var. Her yer.
Sadece Samsun'da değil yani.
Aynen. Şöyle.
Şöyle bir deneme yapacağız şimdi. Şimdi şunu koydum.
Sığdı değil mi?
Sığdı. Ver Almina.
Şimdi kapağını kapatacağız.
Öncelikle şurayı açıyorum.
Evet. Öyle mi yapılıyor?
Sonra evet. Sonra şuradan şu ıslak mendili geçiriyorum.
Şöyle.
Geçirdim arkadaşlar.
Ve kapattık.
Gördüğünüz. Bir dakika.
Aa!
Bir dakika arkadaşlar.
Tam kapatamadı.
Şimdi kapattım. Alıyorum.
Biraz uzun. Aha.
Aldık arkadaşlar.
Aa, çok güzel. Yani çok kullanışlı. Tamam kalsın o.
<laughs>
Ama kalsın.
Tamam biliyorum kalsın kalsın da.
Ay, çok güzel.
Arkadaşlar.
Ha bak böyleymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle tırtıklı tırtıklı koparabilmemiz için iyi.
Şöyle koyduk.
Çocuklar.
Ben şimdi elimi bununla
Bir güzel.
Ben de sileceğim.
sileceğiz ve elimiz mis gibi kokacak.
Şimdi
Ben de sileceğim.
Tamam bekle.
koyayım da.
Kardeşim de, anne de şimdi silecek.
Arkadaşlar kokusu çok güzel.
Ha, çok güzel.
Hala çok güzel kokuyor.
Baba.
Bence iyi ki almışsın.
Yalnız bunu şey yaptım, elim kaşınmaya başladı.
Ne yaptın?
Islak mendili sürdüm ya, bir anda böyle elim kaşınmaya başladı.
Evet arkadaşlar şimdi kapağını kapatıyorum.
Alerjim de olabilir, bilmiyorum. Evet.
Güzel kapattığımızdan emin olalım.
Tamam, o kalacak öyle.
Arkadaşlar
Kapattık.
şimdi bu üst kapağını da kapattık. Şöyle bir güzel. Arkadaşlar şöyle çok kullanışlı bir tane ıslak mendilimiz var. Şöyle çöpü burada.
Tamam.
Arkadaşlar.
Oy.
Arkadaşlar sen onu Elif'e göster. Evet arkadaşlar Yusuf tuvaletten çıktı. Şimdi ben de size aldığımız o güzel güzel şeyi göstereceğim.
Çok güzel. Ben bunu bayağı beğendim. Şunu şöyle koyacağım.
Bir dakika.
Bir de üstünde adı neydi ben unuttum ama böyle bir karakter var.
Ya bulamıyorum. Bir dakika.
Happy Like yazıyor.
Arkadaşlar bulamıyorum.
Happy life. Ben de.
Eğer bugün bir şey... Tamam bir dakika. Eğer bir gün böyle... <laughs> Eğer bir gün böyle ne bileyim. Böyle eşyalarımı falan gösterirsem o zaman bunu da göstereceğim. Okul çantamı. Anne siz var mısın? Junior.
İmdat. İmdat.
Sen bekle. Bekle Almina. Arkadaşlar şimdi böyle bir içecek içiyoruz. Bilmiyorum tadı. Tadı nasıl ilk defa. İlk defa tadına bakacağım. Aa, bu içecek değilmiş, bu meyve. Çok iyi. Neyse kapattık. Evet. Uhu, çok güzel.
Ya arkadaşlar maalesef bulamadım. Evet Elif gel yanıma.
Ben bunu o zaman...
Ay Elif gel hadi.
Neyse istediğim zaman içerim.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki abone olma tuşuna basın.
Ya şunu.
Yanda da like atma tuşuna basarsanız çok seviniriz.
Şahane olur.
Bye bye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.